Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi blockchain sistemine geçecek olan Reef'i inceleyeceğiz. Önemli bir güncellemesi var. Ayın 28'inde mainnet'i var. Bu mainnet'i hep beraber inceleyelim. Reef'i teknik analizleriyle hem temel hem de teknik analizleriyle incelemeye geçelim. Şimdi geçelim Coin Market Cap'e. Market Cap açtığımızda Market Cap değerimizin 1 trilyon 734 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %43.50'lerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 39.750 dolar. Piyasamıza genel bir baktığımızda yeşilin hakim olduğunu görebiliyoruz. Matic gibi, Solana gibi, Reef gibi, EOS gibi bazı coinlerin bir miktar bir tık daha ileri gittiğini, yani %20, %30 civarı bir yükseliş sergilediğini görebiliyoruz. Bu da piyasamızın olumlu gittiğini gösteriyor. Ama bu Bitcoin'de bir tehlike var mı? Bunları bir göz atalım. Kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra hemen reef coin incelemeye geçeceğiz. Bitcoin'in teknik analizini açtığımızda düşüş trendinin olduğunu görebiliyoruz. Düşüş trendinden sonra bir alım bölgesine geçmiş, yani yükseliş trendine girmiş. Yükseliş trendinin geliş noktası ise düşen trend çizgimizin hemen üzeri olduğunu görebiliyoruz. Burada yükseliş trendine girmiş. Bu yükseliş trendi ileri doğru giderse 47.500'e doğru ilerlemeye devam edecek. Şu anda ise 39.600 dolardan işlem görüyor. Bu bölgede oldukça önemli bir direncimiz var. 41.000 direnci 41.000 direncine yaklaştı ama kıramayıp tekrardan aşağı doğru kırmızı bir mum yaktı. Önemli olan buradaki dirençlerimizi kırabilmesi arkadaşlar. 38 ve 41 arasında hareketlerine devam edebilir bir süre veya yarınki olacak FED toplantısından gelecek olumsuz bir haberle yönünü tekrardan aşağı, yani retest tarafına doğru çevirebilir. Öyle bir şey olursa tekrardan çarpıp yukarı doğru tekrardan gitme ihtimali yüksek olacaktır. Eğer piyasamız olumlu ve yarın ve diğer günlerde olumlu haberler gelmeye devam ederse tekrardan buradaki çizgimizi takip edecektir arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bu çizgi üzerinde, yani yükseliş trendi. Buradaki yeşil bölgeleri görebiliyorsunuz. Bu yeşil bölgeleri devam edecektir ve yükseliş trendi içerisinde 47.500'e gelecektir. Puslu bölgemizin kritik bölge olduğunu söylemiştim. Yine yönümüzü, kaderimizi belirleyecek olan bölge buradaki puslu alan olacaktır arkadaşlar. Şimdi geçelim Reef Coin'i incelemeye. Reef'i açtığımızda 119. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Şu anda 0.034 dolardan işlem görüyor. %45 50'lere yakın bir artış sergilemiş son 24 saatte. 24 saatlik işlem hacmi ise 380 milyon dolara yakın. Dolaşımına baktığımızda ise 12,5 milyar adet reef olduğunu görebiliyoruz. Total supply ise 16 milyara yakın. Grafiğine baktığımızda ise Bitcoin'in düşüş trendiyle birlikte Reef'in de düştüğünü görebiliriz. Bir toparlanma sürecine girmiş. Teknik analizine geçince hep beraber inceleyeceğiz grafiğini. Şimdi hangi marketlerde yer alıyor bir bakalım. Binance'da, Huobi'de, Gate'de bu ve bu gibi yüksek hacimli borsalarda yerini alıyor arkadaşlar.
Binance borsasına üye olmak isteyen arkadaşlar için bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına Binance borsasının referans linkini bırakıyorum. Referans linkiyle kayıt olmanız durumunda bu ve bu tarz fırsatlardan ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. İnternet sitesine kısa bir göz atalım, sonra CoinMarketCal'dan haberlerine hemen bakalım. İnternet sitelerine girdiğimizde güzel bir internet sitesi bizleri karşılıyor arkadaşlar. Polkadot destekli olduğunu görebiliyorsunuz. Mainnet tarihleri belli. Mainnetleri 28 Mayıs'ta CoinMarketCal'dan bunu tekrardan tarihlerine bakacağız onaylamak için. Şimdi internet sitelerine bir göz gezdirdiğimizde ise hangi altyapıları destekliyor? Bir DeFi projesi bildiğiniz üzere hangi altyapıları destekliyor diye baktığımızda ise Avalanche, Cosmos, Ethereum, Binance ve Polkadot altyapılarını desteklediğini görebiliyoruz. Birçok blockchain, birçok altyapı ile ortaklaşa çalışan bir altyapıya sahip reef coin. İnternet sitelerine tekrardan göz attığımızda gerçekten güzel ve oldukça açıklayıcı bilgiler olduğunu görebiliyoruz. NFT sistemine de gireceklermiş arkadaşlar. DeFi ve NFT alanlarında kendilerini gösteriyorlar. Şimdi geçelim CoinMarketCal'a. CoinMarketCal'ı açtığımızda reef coin ile ilgili 28 Mayıs'ta mainnetleri olduğunu görebiliyoruz. Kendi internet sitelerinde blog kısmında da açıklamalarında resmi olarak 28 Mayıs tarihini gösterdiler. Bir sonraki güncellemeleri ne zaman diye bakar isek Haziran sonunda olduğunu, yani bir sonraki ayda, önümüzdeki ayın sonunda tekrardan güncellemeleri olduğunu görebiliyoruz. Oldukça güzel ve geliştirecek, bu projeyi ileri taşıyacak güncellemeler. Ve tekrardan Eylül sonunda ise güncellemelerin olduğunu görebiliyoruz. Yıl sonuna kadar güncellemeleri devam ediyor Reefcoin'de arkadaşlar. Debit kart projelerinden tutun da NFT projelerine kadar birçok güncellemeler ve geliştirmeler yer alıyor Reefcoin'de. Bizim için önemli olan buradaki iki mainnet haberi olacak. Bu mainnet haberlerini oylayabilirsiniz. Bu oylamayla birlikte bu haberlerin trendlere girmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Oylamaya katılmayan arkadaşlar varsa oylamalarını yapıp trendlere sokabilir haberi. Şimdi geçelim teknik analizli incelemesine. Reef'in teknik analizini açtığımızda aynı Bitcoin'deki gibi bir düşüş trendi ve bu düşüş trendinden sonra bir yükseliş trendinin geldiğini görebiliyoruz. Bir yükseliş trendi henüz yeni başlamış sayılır. Bitcoin'in kendi düşen trendini kırmasıyla birlikte altcoin'lerde de düşüş trendi kırılımı geldi arkadaşlar. Hemen isterseniz daha detaylı çizelim, bunları görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düşüş trendimiz güzel bir şekilde işlemiş bu noktalarını. Ve bu noktadan sonra bir yükseliş gelmiş. Yükselişten sonra bir retest yapmış. Retestten sonra tekrardan bir yükseliş mumu yakmaya başlamış ve bu yükseliş mumu ile birlikte yukarı doğru hareket ediyor. İlk direnci 0.031'miş. 0.031'i şu anda üzerinde kalmaya çalışıyor. Eğer üzerinde kalabilirse 0.031'in tekrardan yoluna devam edecektir. Bir sonraki hedefi ise burası olur arkadaşlar. 0.039 olur. Hemen burayı da alalım.
0.039'un da yukarısında kalır ise hedefi tekrardan eski ETH noktası olacaktır. 0.052 ikinci hedefimiz olacak. 0.052'yi de aldıktan sonra hemen buradaki grafikleri karışıklık olmasın diye siliyorum. Daha temiz bir şekilde sizlere anlatıyorum. Bu bir düşüş trendimiz varmış. Bu düşüş trendinin kırılımıyla birlikte yükselişe geçmiş. Yükselişten önce bir retestini de yapmış. Retestten sonra yoluna devam etmiş ve ilk hedefine gelmiş arkadaşlar. Buradaki hedefi de alalım. Burası da bizim için önemli bir nokta olacak çünkü. 0.031. Bu kısmı aldıktan sonra bu kısmın yukarısında eğer kalabilirse yoluna yukarı yönlü devam edecektir. İlk hedefi 0.039 olacak. Ondan sonraki hedefi 0.052 olacak arkadaşlar. 0.052'nin yukarısında yönüne yukarı yönlü gitmeye devam edebilir. Piyasanın imkan verdiği dahilinde yükselişlerine devam edecektir. Ama şu anda piyasamız bir baskı altında. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Gelecek olumsuz haberlerle birlikte tekrardan düşüş trendine girme olasılığı oldukça yüksek. O yüzden giren veya girecek olan arkadaşlar varsa kesinlikle stoplu ilerlemelerini tavsiye ederim. Stop kullanmazsanız gerçekten zarar etme olasılığınız yükselecektir. O yüzden stop kullanmayı herkese tavsiye ediyorum. Bu grafiği de sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım. TradingView hesabımdan grafiği takip edebilirsiniz arkadaşlar. Acil durumlar için Twitter hesabımı ve Telegram hesaplarımı takip edebilirsiniz ve diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.